Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Evet.
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba arkadaşlar. Ben de tam ne yapıyordum biliyor musunuz? Terzilik yapacaktım. Yani bakın, terzi. Görüyor musunuz? Terzi, terzi neler yapar arkadaşlar? Bakın, çok güzel dikiş diker terzi. Bizim bu giydiğimiz kıyafetleri terziler dikiyor biliyor musunuz? Yani onların makineleri var ve özel kıyafetler dikiyorlar. Yani şu gördüğünüz bütün kıyafetleri terziler dikiyor ve terzi de bir meslek arkadaşlar. Çok güzel değil mi? O ne kadar güzel dikiş dikiyor. Aslında annelerimiz de bir terzi değil mi? Bizim bazen yırtılmış çoraplarımızı dikiyorlar ya da düğmelerimizi de dikiyorlar. Annelerimiz de çok çalışıyor değil mi arkadaşlar? Ama terziler bizim yapamadığımız şeyleri de dikiyorlar. Bu yüzden onların özel bir mesleği var arkadaşlar. Ben de bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Dikiş dikmeyeceğim ama çok sevimli iki tane hayvan yapacağım bu havlulardan. Mesela bir tane tavşan yapacağım. Hadi gelin birlikte nasıl tavşan yapılır size göstereyim arkadaşlar. Ve kutuda da lastiklerim var. Lastiklerimi de almam gerekiyor. Ve bir de gözler, oynayan gözler almam gerekiyor. Onları da alayım. Ve oynayan gözler takacağız tavşanımıza. Hemen gözleri de alıyorum. Evet. Şimdi çok basit bir yöntemle tavşan yapacağız. Hazır mısınız? Bakın şöyle kare şeklinde bir havlu gerekiyor arkadaşlar. Yumuşak bir havlu ve onu şu şekilde çeviriyoruz. Sonra baştan başlayarak kıvırıyoruz, kıvırıyoruz. Güzel güzel kıvırıyoruz.
Ve sonra onu büküyoruz. Ve iki tane kulak yapıyoruz kıvırdıktan sonra. Şimdi bunu bu şekilde lastikle tutturacağım arkadaşlar. Tamam mı? Belki siz zorlanabilirsiniz ama yardım isteyin annenizden. O size yardım eder. İşte onu lastikledikten sonra şurada arkasındaki fazlalığı da içeriye doğru alıyoruz. Çok basit ve şöyle yapınca da evet, tavşanımızın poposunu da kapatıyoruz. Evet, kulakları gördünüz mü? Şimdi bu sevimli tavşanımıza iki tane göz takacağım. Şuraya iki tane göz. Hemen takalım. Yapıştırıcımı da alayım. Evet, şimdi tavşanımızın gözlerini de yapıştıralım. Hemen yapıştırıyoruz güzel gözleri. Evet. Tavşanımız hazır. Bakın çok tatlı. Avuç verelim bu tavşana. Şimdi ikinci hayvanımızı da yapalım. O da bir ayıcık olacak. Şimdi yine aynı şekilde böyle bir havlu gerekiyor. Kare şeklinde arkadaşlar, tamam mı? Şimdi onu da iki taraftan kıvırıyorum. Biraz buradan, birazcık da buradan. Ve sonra onu da şimdi şu şekilde şöyle çevirerek kıvırıyoruz. Ve ona da bir lastik takıyorum şimdi. Hemen.
Kafasını yapmış oluyoruz. Ve kolları. Evet, bunlar kolları, bunlar ayakları ve bir de kulak yapacağız. İki de kulak yapalım. Şimdi şöyle. Bu bir tane kulağı. Diğer kulağını da yapalım. Evet. İkinci kulağı da hazır. Şimdi bu güzel ayıcığa bir de kurdele takalım. Arkadaşlar, bu güzel kurdeleyi boynuna takalım. Ama bu çok uzun olduğu için birazcık kesmemiz gerekiyor. Makasımızı alalım. Şimdi kesiyoruz. Ve güzel bir kurdeleyle bağlıyorum. Evet. Böylelikle ayıcığımız da süslü bir ayıcık oldu. Ve sonra da ona da oynayan gözler takalım. Evet. Bakın papyonu oldu bu sevimli ayıcığın. Biraz daha kısaltabiliriz. Şöyle. Evet. Çok tatlı. Ve bir de ona büyük gözler takalım. Ayıcığımızın gözleri büyük olsun. Hemen takıyorum. Büyük gözleri olsun. Şöyle. Evet. Oo, çok büyük oldu gözleri. Bakar mısınız? Şaşı gibi oldu. Evet. Merhaba. İşte ikinci hayvanımızı da yapmış olduk. Büyük gözlü bir ayıcık oldu. Tavşanımız ve ayıcığımız hazır. Gördünüz mü? Biz de terzi gibi güzel şeyler yaptık havlulardan. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, terzi demişken biliyor musunuz? Tabita adında bir kadın çok güzel dikiş dikiyordu. Ve bu dikişi niye dikiyordu biliyor musunuz? Başkalarına yardım etmek için. Birazdan Tanrı Sözü'nde bundan bahsedeceğim ama şimdi çizgi film izleyelim. Görüşürüz.
Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane. Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane.
Evet arkadaşlar, bugün Tanrı Sözü'nde Tabita'dan bahsetmek istiyorum. Ve bu arada ismi Tabita olan bütün arkadaşlarımıza sevgilerimizi gönderiyorum. Ve biliyor musunuz, Tabita İsa'nın öğrencisiydi. İsa'yı izleyen bir öğrenciydi ve çok iyi bir terziydi. Çok iyi dikiş dikiyordu. Neden dikiş dikiyordu biliyor musunuz? Zor durumda olan, ihtiyacı olan insanlara yardım etmek için. Yani dikiş dikerek ve bu diktiği şeyleri satarak diğer insanlara yardım ediyordu. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? O kadar güzel bir yüreği vardı ki başkalarına yardım etmek istiyordu. Çünkü onun yapabileceği tek şey dikiş dikebilmekti. O zaman o da ne yaptı? Yapabildiği şeylerden insanlara yardım etmeye çalıştı. Dikiş dikerek insanlara yardım edebiliyordu. Çünkü başka bir şey yapamıyordu. Sadece dikiş dikebiliyordu. Ancak bu şekilde yardım edebilirdi insanlara. Ve ne kadar güzel bir şey değil mi? Ve bu Tanrı'nın çok hoşuna gidiyordu. Çünkü Tabita başkalarını düşünüyordu ve o insanlara yardım ediyordu. Ve biliyor musunuz, Tabita isminin anlamı da ne demek? Ceylan, yavru ceylan anlamına geliyor. Yani anlamı bu. Çok güzel bir anlamı var değil mi arkadaşlar?
Biz de birbirimize yardım edebiliriz. İhtiyacı olan kişilere yardım edebiliriz. Arkadaşlarımıza yardım edebiliriz. Biz de Tabita'nın yaptığı gibi bizim yeteneğimiz neyse yeteneğimize göre bir başkasına yardım edebiliriz. İşte Kutsal Kitap'taki Tabita'nın hikayesi de böyle arkadaşlar. Şimdi ben size hazır terzilik yapmışken bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın, görüyor musunuz? Şöyle. Bakın şu anda ne var? Hiçbir şey yok üzerinde ama ben ona elbise diktim. Çok eğlenceli bir tane daha. Ve iki tane elbise. Bakın bunu yapalım mı? Bu çok eğlenceli. Hadi gelin bir de bardakta terziliğimizi gösterelim. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İki tane büyük plastik bardak gerekiyor. Ve bir de çıkış almamız gerekiyor. Güzel bebek çıkışı. Bakın kıyafetleri de var. Hemen bu bebeği keselim ve nasıl yapıldığını size göstereyim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Hatta isterseniz kız ve erkek bebekler çıkış alabilirsiniz. Böylelikle istediğinizi koyabilirsiniz. Hatta prensesler de koyabilirsiniz. Prenses elbiseleri. Onları da yapmak da çok eğlenceli. Ve bakın bu da benim saçım gibi saçlarını toplamış bu bebek. İki tane saç yapmış. Şimdi biraz şöyle keselim hemen. Sonra da yapıştıralım. Ve bakalım bebeğimiz neler giyecek. Çok kolay arkadaşlar. Siz de bunu yapabilirsiniz ama ne yapıyoruz? Keserken kendi başımıza değil, büyüklerimizden yardım istiyoruz. Bakın çok tatlı bir bebek bu. Hemen onu buraya yapıştıracağım ama bu bebeğin kafası biraz büyük oldu. Azıcık kafasından kesmemiz gerekiyor. Şöyle keseceğiz biraz. Evet. Sonra da bardağımıza yapıştırıyoruz. Ona güzel elbiseler giydireceğiz.
Evet, güzelce her tarafına sürdük yapıştırıcıyı ve bardağımıza yapıştırıyoruz. Bu bebek biraz büyük geldi bu bardağa. Ama sorun değil. Şöyle biraz da ayaklarından keselim. Evet, şimdi tam oldu. İşte birinci bebeğimiz tamam. Şimdi bu bebeğe ne giydirelim? Hemen bakalım. Mesela şurada güzel bir elbise var. Hemen onu keselim. Bu elbiseyi giydirelim bebeğimize. Bir tane elbise, bir de pantolon giydirelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu diğer bardağı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle denedikten sonra hemen onu yapıştırıyoruz. Hemen yapıştıralım. İlk elbisemiz oldu. Evet, ilk elbisemiz oldu. Şimdi çeviriyoruz tekrar. Başka bir kıyafet kesiyoruz. O da şu kahverengi elbise olsun. Hemen onu da keselim. Ve bir de pembe tulum keseriz. O zaman 3 tane kıyafeti olacak bebeğimizin. Şimdi ikinci elbiseyi yapıştırıyoruz bebeğimize. Hemen sürelim yapışkanımızı. Bakalım ikinci elbiseyi de yapıştırdık. Ve çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Şimdi bir tane daha yapabiliriz. Hadi onu da şöyle pantolon mu yapsak? Bence yine elbise yapalım. Çünkü elbiseler çok güzel. Hemen kesiyorum. Pembe elbisemi ve onu da bir güzel yapıştırıyoruz. <clears throat> Hemen onu da yapıştıralım. Şöyle. Bakalım.
Evet, üçüncü elbisemiz de hazır olduğuna göre şimdi bir deneme yapalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi şöyle yakın kameradan size gösteriyorum. Hazır mısınız? Birinci elbise oldu. Çeviriyorum. Bir dakika, şöyle yapalım. İkinci elbise kahverengi. Ay, bardağımız düştü. Şimdi üçüncü elbise. Üçüncü elbise de geldi. Nasıl? Bir daha yapalım. Çeviriyoruz, çeviriyoruz. Kırmızı. Çeviriyoruz, çeviriyoruz. Kahverengi. Ve bir de pembe. Evet. 3 tane elbiseyi de böylelikle giydirmiş olduk. 2 tane gördüğünüz gibi. Siz de böyle evde plastik bardaklardan bebeklere kıyafet kesip güzel oyun oynayabilirsiniz. Hatta dediğim gibi erkek bebekler de yapabilirsiniz, kız bebekler de istediğiniz kıyafetleri istediğiniz gibi giydirebilirsiniz. Minik terziler olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi kutsal kitaptaki kimdi? Tabita. Tabita gibi biz de dikiş diktik. Yani dikiş dikmedik. 2 tane hayvan yaptık güzel havlulardan ve bardaklardan da gördüğünüz gibi 2 tane güzel kıyafet diktik ve bir oyun hazırladık. Siz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane ilahi söyleyelim ve sonra da programımıza veda edeceğiz. Bu ilahimiz çok güzel bir ilahi. Bence bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu ilahi de diyor ki, Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki diyor bu ilahide. <clears throat> Bence bunu mutlaka duydunuz. Çok güzel bir ilahi bu. Hem büyüklerimizin hem de küçüklerimizin söylediği bir ilahi. Hadi o zaman. <clears throat> Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin Oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Evet, <clears throat> çok güzel bir ilahi. Bütün yaşamımda seninle kalayım diyor. Evet arkadaşlar, ilahimizi de söyledik. Çok güzel bir ilahiydi bu. Rabbimizi de yücelttik ama programımızın sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hep sağlıklı kalın, olur mu? Spor yapmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Five little ducks went swimming one day, over the hills and far away. One little duck with a bag on his back, he led the others with a quack, quack, quack. Four little ducks down the river did go, wibble wobble, wibble wobble to and fro. One little duck with a banjo in his hand, danced to the rhythm of his duckling band. Three little ducks down the hill they would come, with a tweet, tweet, tweet and a ho, hum, hum. One little duck with a few breadcrumbs made the other ducks go yum, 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 yum. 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 Two little ducks went down by the bay, happily Swaying on their way. One little duck with a cute pink bow sang out loud, hi ho, hi ho. One little duck swam in the pool where it was pleasant, nice and cool. He called the others to take a dive. They all came back and then there were five. The five little ducks met Mama Duck then to start their happy journey again. They quacked in the morning and quacked all day as over the hills they swam away. Goodbye, duckies. Bye-bye.
Yıldız bilimciler gittikten sonra Rabbin bir meleği Yusuf'a rüyada görünerek, "Kalk," dedi. "Çocukla annesini al, Mısır'a kaç. Ben sana haber verinceye dek orada kal. Çünkü Herodes öldürmek için çocuğu aratacak." Böylece Yusuf kalktı. Aynı gece çocukla annesini alıp Mısır'a doğru yola çıktı. Herodes'in ölümüne dek orada kaldı. Bu Rabbin peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. "Oğlumu Mısır'dan çağırdım." Herodes, yıldız bilimciler tarafından aldatıldığını anlayınca çok öfkelendi. Onlardan öğrendiği vakti göz önüne alarak Beytlehem ve bütün yöresinde bulunan 2 ve 2 yaşından küçük erkek çocukların hepsini öldürttü. Böylelikle Peygamber Yeremya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelmiş oldu. Rama'da bir ses duyuldu. Ağlayış ve acı feryat sesleri. Çocukları için ağlayan Rahel avutulmak istemiyor. Çünkü onlar yok artık. Herodes öldükten sonra Rabbin bir meleği Mısır'da Yusuf'a rüyada görünerek, "Kalk," dedi. "Çocukla annesini al, İsrail'e dön. Çünkü çocuğun canına kıymak isteyenler öldü." Bunun üzerine Yusuf kalktı, çocukla annesini alıp İsrail'e döndü. Ama Yahudiye'de Herodes'in yerine oğlu Arhelas'ın kral olduğunu duyunca oraya gitmekten korktu. Rüyada uyarılınca Celile bölgesine gitti. Oraya varınca Nasıra denen kente yerleşti. Bu peygamberler aracılığıyla bildirilen, ona Nasıralı denecektir sözü yerine gelsin diye oldu.